Merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Özür dilerim. Windows Change map'indeyiz ve bu arada bu videoda Default Challenge yapacağız. Challenge'lara başlayayım dedim artık. Ve bayağı biraz kişi var. İnşallah oyunu kazanırız. Challenge'ı da bitiririz. Arkadaşlar, ben konuşurken klavye sesi falan geliyorsa özür dilerim. Adamdan paçayı kurtardık. Çünkü adam çok kötü vurdu. Oh! Oh! Ve GG. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.